Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Ve Aselsan'ımız mükemmel kapanışlar gerçekleştirdi. Gerçekten bu hafta normalde zaten konumuz 60'a gitmek ve 60'lı fiyatlarda gezinmekti. Hedefe ulaşmaktı ve bunu yaptık. Ve bunu geçip bunu kırıp üstüne bile atmış olmamız ayrıca çok iyi oldu. Bugüne kadarki dönemde biz 40'lı fiyatlardan bu yana, 35-40'lı fiyatlardan bu yana iyice artık mükemmel bir hale geldiğini yalnızca hedef anlatır halde olmak. Yani bu mükemmellikten kasıt bu. Teknik manada şirketin önünde bir engel yok, bariyer yok. Bizi aşağıya çekecek, düşürecek, endişe ettirecek bir sadece tek olay Hedefe gitmek. Hedefi kırıp bir sonraki hedefe gitmek. Bazı zamanlar düzeltme yapmak, geri çekilmek, düzeltmeyi bozmadan dönüp bir sonraki hedefe gitmektir. Ve böyle de oluyor. Temiz trend bazlı ilerliyor. Hiçbir sorunumuz da yok. Özellikle buradaki mükemmellikten kasıtlardan diğeri de tabii ki de hedefe gidip hedefi bile aşıp ve hedefin de üstünde Perşembe, Cuma kapanışlar yaparak bu haftayı tamamlamış olmasını aşırı pozitif buluyoruz. Bu yüzden şirketin ana trendi ve ara trendi zaten devam ediyor. Yani kısaca biraz güncelleyeyim, bunları anlatayım sizlere. Pazar günleri biraz yol haritasından bahsedelim. Herhangi bir sorunumuz yok. Dik trendlerimiz de hala şirkette devam ediyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamalarımızın da hala üstü fiyatlıyoruz Aselsan'ımızda. Ana trendimiz şu anda 47-48'den geçiyor. Ara trend bölgemiz 50 günlük ortalama destekliyor. 52 fiyatından geçiyor. Anlattığım fiyatlar yalnızca bir kez daha güncelleyip pazar günü tekrar etmiş olalım. Ara trend de devam ediyor. Dik trend ise bundan sonraki dönemde artık 59'da, 58'de demiştim sizler hatırlarsanız ki değişikliğe bugün de gitmiyorum. Şubat'ın son haftasında da bir kez daha bunu izleyeceğiz. Yani 58'in altına inmeyen, 60'ın üstü fiyatlayan bir Aselsan'ımızı görürsek zaten ana trend devam ediyordu. Ara trend devam ediyordu. Zaten şirketin genel itibariyle hareketleri yukarıya yönlü bir potansiyeli vardı. Baktığımızda bir tek geriye 58-60'a gidip hedefi kırmak kalıyordu. O da olduğuna göre artık bu kadar iş. Yani tamamen yükselişlere yönelik eğilimlerin devamlılığı. Bu da 64-500 65 hedef diye anlattım sizlere, biliyorsunuz ki hep. Bu gelecekte 69-370 gelecekte. Ben hala 70'lere doğru eğilimleri 58'in altına inmeyen 60 üstü fiyatlayan Aselsan'ımızı gördüğümüz müddetçe beklemeye devam ediyorum bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Yükseliş yönlü eğilimler gayet iyi gelmeye devam ediyor. Dün de anlattım sizlere. Yine öğlen saatlerinde yapmış olduğumuz yayında Aselsan'ımızda odak noktamız 59.860'ları kırıp geçmek ve yerleşmek. Bu bölgenin üzerine istikrar sağlamak. Çünkü burası hedeftir. Hedef değeri aşarsak bir sonraki hedefe ilerleriz diye anlatmıştık, değerlendirmiştik. İşte bunlar hala sürüyor. Herhangi bir sorun ile karşı karşıya değiliz Aselsan'ımızda. Hareketlerin devamlılığı ortaya çıkacaktır. Zaten dik trend de hala bakın sürüyor. Bu benim izlediğim iki trend var biliyorsunuz ki. Biri hep en baştan daha Temmuz'dan, geçen sene Temmuz'dan beri takip ettiğimiz trend biliyorsunuz ki. 32'den beri takip ettiğimiz trend. Hedef getirdi, 44 getirdi bize, 50 getirdi, 60 getirdi. Bak trendler sürdüğü müddetçe şirketler bakın nasıl hareket yapıyorlar. Bu yüzden orta vadeli bizim hala ana bandımız 47. Hani daha önce vardı ya 43-44 bantları. Daha sonra 45'e yükselmişti. Bu Şubat sonu Mart dönemi itibariyle artık 47-48'e doğru yükselecek.
Yükseliyor artık yani yavaş yavaş. Bu ana bandımız. Yine aynı zamanda ara bandımız ise şirketimiz tarafında 53 lira rakamı olmaya devam ediyor. 53, 55 bunlar kırılmasını istiyoruz. Arada takip ettiğimiz rakamlar 53, 55 bunlar kırılmasını istiyoruz. Bunlar oldukça şirket trendlerin üstünü kapattıkça hareketli. Ortamı zaten üstü fiyatlıyor. RSI zaten gayet güzel. Herhangi bir sorun görmüyoruz. Peki momentum noktası, hızlanma noktası neresi derseniz de hızlanma noktamızı da 58 liranın altına inmesin. Hep 60'ın üstü fiyatlasın olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. 58-60'ı da yakından takip ediyoruz. Yani burası ana bozulma, burası zayıflama, burası ise hızlanma noktası diye özetleyebiliriz. Bunların üstü fiyatlayıp kaldıkça yön yukarı yönlüdür deriz. Ve Aselsan'ımızda hep yukarı yönlü hedefleri anlatır bekleriz. Bu da Aselsan'ımızın önünü açık. Yani şirkette yukarı hareketlerin devamlılığını, önümüzün açıktan kastımız da nedir? Şirket devam eder. Nereye doğru peki ilerler? 64.365. 69.370. Nasıl ki 44.50'yi getirdi, 50.60'ı getirdi, 60'da 70'lere getirir diye düşünmekteyiz. Bu yüzden benim bu haftaki odak noktam 58'lerin altına inmeden 60'ın üstünü kapatırsak 22 Şubat Perşembe ve 23 Şubat yarın Cuma'yı bu haftayı kapatırsa çok iyi olacağını düşünmekteyim. Olmazsa sorun yok ama hani olursa çok daha güzel önümüzdeki yeni haftaya, Şubat'ın son haftasına başlarız diye anlatırız bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında kapanışlar teknik bandı gayet iyi noktalardan gelmeye devam ediyor. Tahtamızda hep ne diyoruz? Şirketimizin önü açık ve her zaman yukarı yönlü eğilimlerin devamlılığını bekliyoruz diye anlatıyoruz. 60'a kadar bir hareket beklemekteydik. Orası bizim teknik banda beklediğimiz ilk hedef fiyattı. Geldi. Şimdi bu noktayı kırmakla biliyorsunuz ki uğraşmaktayız Aselsan'ımızda. Yani 60 lira fiyatı aşılacak ki nasıl ki 32-44 getirdi, 44-50 getirdi, 50-60'ı getirdi, hedef hedefi getiriyor. 60'ların üstüne kırılımda bize 64-300, 64-500 ve 69-370 getirir diye düşünmekteyiz. Yükselişler sürüyor. Şirketin baktığımızda mevcut tahminleri incelendiğinde şirketin mali anlamda ederine geldiğini görüyoruz. Yani bugün ben bir Aselsan senedi aldığım zaman şirketin ederi nedir diye sorarsanız yani ederine gelmiş. Artık böyle bakıldığında şirketin 70 lira olmasını bekleyen, 100 lira olmasını bekleyen herhangi bir kurum ya da analist yok. Şu an baktığımızda 6 analistten 3 tanesi alınması, 3 tanesi ise nötr. Yani şirket ederine geldi diyorlar. Artık baktığımızda şirketin ederinde olduğunu görmekteyiz. Peki bu değişmez mi? Değişir. Nasıl değişir peki? İyi bir bilançonun gelmesiyle birlikte şirketlerin biliyorsunuz ki bilançolarıyla birlikte ettikleri eder de yükselir. Aynı zamanda zayıf gelecek olan bir bilançoda şirketlerin ettiği ederi aşağıya da çekebilir. Yani bilanço geldi, şirket artık Daha da yükselir. Böyle bir şey yok. Zayıf gelen bilanço şirketin ettiği ederi düşürür ve şirket daha da geri çekilebilir. Bunu sakın unutmayın. O yüzden bilançonun iyi ya da kötü gelmesi şirketin pozitif bir ederi olup olmadığını göstergesi olacaktır. Bu yüzden Aselsan'ımızda gelecek olan iyi bir bilanço ile birlikte tabii ki de bu görüşler, bu işte şirketin ettiği eder şu anda 60 lira diye düşünüyorlar. 60'lı fiyatlar ederi diye düşünüyor piyasa. Bunlar değişecektir bilginize. Gelen bilançoyla tekrar tartışırız tabii ki bu konuları. Ama şu anlık son gönderilen bilançoya göre yapılan analizlere göre şirket artık ederine gelmiş gözüküyor. Bunu da söyleyelim ama teknik taraftan konuşursak. Yani bunu da anlatmadan geçmeyelim ama teknik tarafa geçersek şirketimiz tarafında her şey gayet güzel ilerliyor. Herhangi bir sorunumuz yok. Her şey gayet güçlü. Kısa vade, orta vade, uzun vade hala iyi. Çekişi sürüyor. Momentum kaybetmiyor. Önümüz hala dediğim gibi 60'ları kırmakla mücadelemiz sürecek. 54-52 desteğini takip ederek 60'ı kırmakla mücadele ediyoruz. 60'ı kırınca gerisi kolay diyoruz bilginize. Çünkü 60 kırınca 64-300, 70 gibi teknik fiyatlar gelecektir. Bu şirketin dediğim gibi ederinin şirketin 60 lira oluyor olması yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Şirketin ederi bu yani. Bunu biliyoruz. Daha sonrası teknik. Teknik 60 kırınca şirket yürümeye devam eder bilginize. Ve Aselsan'ımız ile devam edersek konu hedefi kırmak. Yeni hedefler ortaya çıkartmak biliyorsunuz ki 32 lira rakamının üstüne attığı günden bu yana birlikte Aselsan'ımızı hep anlatmıştım sizlere. Önümüz açık, artık 44'e gideceğiz. Geldi. 44 kırılacak, üstü kapatacak, 50 gelecek. Geldi. 50 kırıldı. Artık 49'un altına aman inmeyelim. 50 üstü fiyatlayalım. Hedef hedefi getirir. Artık hedef 54 355. Ardından 59 360 olacaktır diye değerlendirdik. Bu hedef de geldi. Yani beni yanıltmıyor. Tekniğimizi, temel analizlerimizi de yanıltmıyor. Yatırımcısı da yanıltmıyor. Her şey gayet güzel. Kimseyi yanıltmadan gayet güzel bir şekilde ilerleyişini, yolunda çizgisini bozmadan yapıyor Aselsan'ımız. Şimdi bugün tabii konumuz biraz da ne zaman tekrar hareketler devam eder? Yeni bir sayfa tekrar ne zaman açar? Yeni sayfadan kastım 32 44 getirdi, 44 50 getirdi, 50 60 getirdi biliyorsunuz ki. Yani yeni sayfadan kasıt bu. Hedef hedefi getiriyor. Bir senaryo ortaya çıkıyor ve teknik der ki 50 kırıldı 60 gelecek, geldi. Şimdi işte konu yeni bir sayfa. Yani 60 kırılır mı? Ve şirketimiz 68 yani 64 300'den gidecektir ama 68 68 70 aralığına doğru bir tekrar bir atak yapar mı adlı soruya cevap arıyoruz. Bunun cevabını ise Aselsan'ımız 59'un, düzeltme yapıyorum, 58'in altına inmeden 60'ların üstünde istikrar sağlayarak bunun cevabını verecek. Yani böyle anlayacaksınız. Nasıl? 58 altına salmadığını, her zaman 60'ların üstünde fiyatladığını göreceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki artık salmadığına göre, salmadığı müddetçe daha bunu yapamadık. Yapmakla uğraşıyoruz. Şu anda 58-60 bana takıldık kaldık. Hedef değer sonuçta.
Hızlı hızlı geldik. Şimdi apartmanın katlarına çıktığınızı düşünün. Merdivenlere çıktık. Bir geldik şimdi. Burada bir dinleniyoruz. Burada bir dinlenelim. Bir sonraki hedeflere doğru ilerleyiş sürdüreceğiz anlamına geliyor. 58-60'lı fiyatlar çok önemli. Bu rakamlar aşılmadığı sürece satış yeme riskimiz var çünkü. Niye? Neden? Çünkü hedefe geldik. Hedefe gelen şirket eğer burada gereken enerji ve gücü toplayamazsa satış yer ve düzeltmeye iner. Aslında bu düzeltme noktası da şirketin bir kez daha daha önce de anlattım sizlere. Bu 54-55 hatta belki de 52 anlamına geliyor çünkü bilginize. Yani var. O yüzden bir an önce 58-60'ı kıralım, üstüne atalım ki şu 54-52'lerle uğraşmayalım. Gidip de şirket düzeltmeye inmesin. O yüzden önemli, hedefteyiz, haberiniz olsun. Bak burası hedef değer. Kırdık, kıramadık. Olay bu. Karar dönemindeyiz yani. Öyle önümüz açık yükseliş bekliyoruz demiyoruz. Karar anı. 50'yi kıracağını dedim sizlere, 60 gelecektir, merak etmeyin. Değil mi? Zaten çünkü ön açıldı. Yeter ki bozmasın kendini. Bak gitti. Önü açıktı. Rahat rahat bekledik. Ama şu anda öyle bir rahat bir dönem değil bu. Tamam mı? Devam mı sorusuna cevap arıyoruz bilginize. 60'ın kırılımına, 58'in altına inmeyen, 60'ın üstüne istikrar sağlayan Aselsan'ımıza ihtiyacımız var ki yeni rekorlar yatırımcısına göstermeye devam edebilsin. Durum bu şekilde. Aselsan'ımız ile devam edelim. Teknik manada şirketimiz çok güzel başlangıçlar tabii ki de yapmakta. Geçen haftayı zaten mükemmel şekilde kapatmıştık. Ne diyorduk her zaman? 50 liranın üstünde fiyatlayıp kaldığımız müddetçe şirketimizde yükselişlerin önü açıktır. Hareketler yukarı devam edecektir ve Aselsan'ımızın hedefi 54.355 ilk nokta, 59.360 ise ana nokta olacaktı. 32.44 getirdi, 44.50 getirdi, 50'nin kırılımı da 60 getirecekti, getirdi. Geçen hafta hedeflere ulaştık. O yüzden cuma günü ve dün pazar günü yapmış olduğum yayınlarda sizlere 60 liranın hedef değeri olduğu için biraz kırmakta zorlanma olasılığımız var diye değerlendirdim. Şirketin tekniğinde bir zayıflık olduğu için değil. Hedefe geldin şimdi, çok hızlı bir ilerleyiş yaptık. Bir müddet burada hani böyle bir olasılığın önü açıldı. Hani sizlere şunu anlatmıştım, hatırlayın. 49'un üzerinde ise yani yalnızca yükseliş bekliyoruz diye tabiri caizse bir yükseliş bekleme rahatlığı vardı. Yani önü açık. 60 bekliyoruz. Ama şu anda 60 kırılana kadar, tamam 60 geldi, o rahatlık bitti şimdi biraz. Hani tabiri caizse daha basit öyle anlatayım ki anlaşılsın. Şimdi hedefe gelmiş şirket. Bundan sonra hemen gitsin 60'ı kırsın diye beklemek çok doğru olmasa gerek. Hedef gelinir, bir müddet takılır şirket. Hedefi kırana kadar dalgalanır. Gerekirse flama yapar, bayrak yapar, her neyse düzeltmesini yapar. Gereken hazırlığı biter. Ondan sonra piyasaya bakar ve piyasada desteklerse yoluna kaldığı yerden 60 kırarak devam eder. İşte bundan sonraki dönemde hem bu hafta Şubat ayının sonuna kadar, Mart'tan sonraki dönemde her neyse odak noktamız bizim tek fiyat. 59'un altına inmeyen, 60'ın üstünde istikrar sağlayan Aselsan'ımızı görmek. Bunun aynısını size 2 ay önce 49'u kırarsak diye anlatmıştım. Hatta düzeltiyorum, bir ay önce 49'u kırarsak Atarsak hedef aşılacak ve 60 gelecek diye bak geldi. Demek ki 70'in gelmesi için 60 lazım. Olay bu. Bir sorunumuz yok. Şirketin zaten geri çekilmesi gayet normaldir. Biraz realizasyonlar gelebilir. Daha önce de böyle yaptı. Hedefine gitti. Daha sonra satış yemişti hatırlarsanız ki. Uğraşmıştı bir müddet. Piyasada çok ciddi satışlar tabii ki biraz gelmişti. Ona da etkilenmişti. Ama tekrar yoluna devam etti. O yüzden sadece düzeltmeler bir de dinlenme noktası anlamına geliyor. Düzeltmeler Aselsan'ımız tarafında. Bu yüzden sorunumuz yok. Trendlerimiz zaten devam ediyor. Trendlerde devam ettiği müddetçe de şirketimiz zaten tarafında sorun da yok. Ki trendler şu anda 52.500'den geçiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu hafta izleyeceğimiz en önemli destek seviyeleri de şirkette 54.800 55.800 aralığı olacak. Onun da üstünde bekleyeceğiz bundan sonra neyi? 60'ı kırsın diye. Bu kadar. 54.800 55.800 ara destek. 52.500 zaten trend desteğimiz. Hepsinin üstünde bu iki düzeltmeyi takip ederek hep 60'ın kırılımına odaklanacağımızı ifade edebiliriz Aselsan'ımıza bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz, Ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.